Kars'ın Kağızman ilçesi Çemçe bölgesinde yürütülen operasyon kapsamında dün saat on beş sıralarında teröristlerle çatışma çıktı. Çatışmada ağır yaralanan jandarma yüzbaşı Ferhat Çiftçi, helikopterle götürüldüğü Kafkas Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Şehit Yüzbaşı Çiftçi için ilk olarak Kars Harakani Havalimanı'nda tören düzenlendi. Törene Kars Valisi Türker Öksüz, Ardahan Valisi Mustafa Masatlı, on dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Özgür Nohut, İl Jandarma Komutanı Albay Hidayet Arıkan, askeri ve mülki erkan katıldı. Sosyal mesafe kurallarının uygulandığı tören alanına Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin bayrağa sarılı cenazesi sirenlerle getirildi. Saygı duruşunun ardından Yüzbaşı Çiftçi'nin özgeçmişi okundu. Kars Müftüsü Yusuf Eriş'in okuduğu duanın ardından Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin cenazesi askerlerin omuzunda uçağa konuldu.
iki bin dört otuz Ağustos iki bin dokuz tarihleri arasında Kara Harp Okulu'nda eğitimini tamamlamasına mütakip Konya.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Barış Pınarı ve Zeytin Dalı Harekatı'na kadar ve gerek yurt içi ve yurt dışında güven düşen Yüzbaşı Ferhat kardeşimizin de ruhunu şad eyle.
Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi son yolculuğuna uğurlanmak üzere memleketi Isparta'ya gönderildi. Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin cenazesi bugün saat on bir otuz sıralarında askeri uçakla Süleyman Demirel Havalimanı'na getirildi. Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu ve Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le şehidin yakınları tarafından karşılanan şehidin naaşı daha sonra Isparta Şehir Hastanesi morguna konuldu. Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi için on beş Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'nda cenaze töreni düzenlendi. Törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç, Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu, Burdur Valisi Hasan Şıldak, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, protokol üyeleri, şehidin yakınları, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı. İl Müftüsü Bayram Şahin'in kıldırdığı cenaze namazı, koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafeye uygun olarak gerçekleştirildi.
Allahu Ekber. Allah.
Cenaze namazı öncesinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, şehidin ailesinin yanına giderek başsağlığı dileklerini iletti. Bakan Soylu cenaze namazından sonra da şehidin tabutuna omuz vererek şehidin naaşını cenaze aracına kadar taşıdı. Törenin ardından şehit jandarma yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin cenazesi dualar eşliğinde garnizon şehitliğinde toprağa verildi.